Şimdi ikinci mevzumuz aslında Hoca Efendi'nin yıllardan beri vurguladığı bir hakikat. Müzakereli okuma hakikati. Şimdi biz hep övünüyoruz. Hizmet hareketindeki insanlar, cemaatteki insanlar olarak övünüyoruz. Biz okumayan bir cemaatiz, işte yüksek eğitimli bir cemaatiz vesaire. Fakat okuma mevzunda çok ciddi bir problemimizin olduğunu görüyorum. Mesela bu programdan önce yaklaşık bir haftadan beri ben etrafımda insanlara soruyorum. Mesela günde kaç sayfa okuyorsunuz, yeteri kadar okuyor musunuz, hangi kaynaklardan okuyorsunuz vesaire diye. Fakat herkesin bir bahanesi var. Herkesin bahanesi var ve bu bahaneden dolayı da okumaktan insanlar uzaklaşıyorlar. İşte sadece dinliyorlar. O da kısa kısa videolara vesairelere bakıyorlar. Zamanımız yok diyerek, işte hayat meşgalesini bahane ederek. Fakat bir taraftan da Hoca Efendi yıllardan beri üzerinde ısrarla duruyor. Müzakereli bir şekilde okuyun, müzakereli okumalar yapın, karşılıklı müzakere ederek kitap okuyun diyor. Ben de size sorayım istedim. Müzakereli okuma dediğimiz şey nedir? Nasıl yapılır? Bununla alakalı olarak bize ne anlatırsınız? Müzakereli okuma bize ne kazandırır? Buyurun hocam.
Öncelikle her ehli iman, her Müslüman haftada bir defa dini sohbete iştirak etmeli. Bunu bir başka zamana talik edelim, notunuzu alın.
Alıyorum.
Sohbetle sahabi bağlantısını kuralım.
Tamam.
Sahabe-i kiram Efendimizin sohbetleriyle müşerref olduğu için onlara sahabe denmiştir.
Hı hı.
Böyle menfaate dönük olmayan, siyasete dönük olmayan, sırf yaratılış gayemizi öğrenmek için gittiğimiz haftada bir sohbetimiz mutlaka, en az bir sohbetimiz mutlaka olmalı.
Evet.
Keşke daha fazla gidebilsek, keşke şahsen de çok fazla kitap okuyabilsek.
Özür diliyorum. Bugün bir arkadaşımızla, İngiltere'den bir arkadaşımızla bu mevzuyu konuştum ve onun sohbetlere çeşitli şeyleri bahane ederek sohbetlere katılmadığını öğrendim ve biraz da kızdım açıkçası kendisine. Nazımın geçtiği birisiydi. Bu mevzuyu işleyelim inşallah. Neden haftada en az bir gün dini sohbete katılmalı, sohbetlere iştirak edilmeli? Bunu inşallah hocam bir müstakil ders olarak yapalım. Buyurun.
En kısa sürede sahabe sohbet bağlantısını işleyelim.
Tamam. Tamam.
Sahabe, sohbet aynı kelime kökünden geliyor. Yani bu bir sohbetimizi, bir akşamımızı en azından alır. Başka bir şey koymayın, üstünde genişçe duralım.
Tamam hocam. Tamam.
Ama bir de şahsen kitap okuması lazım insanların. Ama okumuyor dediniz, onlardan geçiyorum.
Şahsi kitap okumadan öte bir de buyurduğunuz gibi müzakereli ders.
Evet.
Müzakereli dersin diğer adına grup dersi de diyebiliriz. Çalışmalı ders de diyebiliriz. Sen de ben de kim sohbete katılıyorsa, derse geliyorsa çalışacaklar gelecekler. Grup dersi, çalışmalı ders, müzakereli ders, bunların hepsi hemen hemen aynı kulvar içerisinde aynı manayı ifade ediyor diyebiliriz. Madde ve madde şöyle sıralamak istiyorum. Anlaşılır hale gelmesini arzu ediyorum. Önce müzakere kelimesi. Zikir kökünden mufaale kalıbında ifade edilmiş zikir kelimesi. Burada bilgi denmemiş.
Evet.
Karşılıklı ilim öğrenme denmemiş. Müzakere. Müzakere birazcık akli öğrenmenin de yanı başında kalbi olabilecek, feyiz alabileceğimiz öğrenme şeklidir. Mesela bir ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki فَاسْأَلُوا اَهْلَ zikri اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Hı hı.
Eğer bilmiyorsanız ehli zikre sorun diyor. Ehli ilme sorun demiyor. Bir insan ilim sahibi olur ama fakat kalbi hayatı yoksa, onları yaşamıyorsa, onları zikirle ruhuna, kalbine ve hissiyatına zerk edemediyse öyle ki sırtta kitap taşıyor gibi bilmenin de ilmin de bir neticesi olamaz.
Evet.
Burada ehli ilm değil de fes'elü ehle zikir denmesi, ehli zikre sorun denmesindeki Allah'ın kelamındaki incelikler nelerse ders mütalası değil de, ders öğrenme değil de ders müzakeresi denmesinde aynı incelikler, aynı derin manalar vardır. Bu da ayrı bir izah ister. Fakir Kur'an-ı Kerim'den bir zaman geçen zikir kelimesinin, değişik kalıplarda geçen zikir kelimesinin acaba Kur'an-ı Kerim'de hangi manalarda zikir kelimesi kullanılmışa baktım. 33 tane farklı manası var zikrin. Dünyayı bilme, ahireti bilme, insanı bilme, aileyi bilme, psikolojiyi bilme, Allah'ı bilme, melekleri bilme. Bütün bu farklı boyutlarıyla Cenab-ı Hak zikir kelimesinden türetilmiş, iştikak diyoruz onlara biz, farklı kelimeler kullanmış.
Hı hı.
İşte bu zikir kelimesinden türeyen müfaale iki kişi arasında en az, yani bunlara sarf ilminde derler ki müşareketü beyler ithneyni fesaiden, iki kişi ve daha çok arasında karşılıklı olan şeye müşareket denir. Müfaale de müşareket ifade eder. En az iki kişi olacak. Fesaiden daha fazla da olabilir. O grup dersi veya çalışmalı ders dediğimiz husus.
En fazla 10 kişi olmalı diye düşünüyorum ben. Hadi havari sayısına denk gelecek 11 kişi olmalı.
Hı hı.
Grup derslerinde, müzakereli derslerde insan sayısı. Haftada en az bir defa olmalı. İki defa olsa, üç defa olsa da isabetli olabilir. Birkaç madde sıralayacağım faydalı olabilmesi için. Şu cümleyi çok önemsiyorum.
Buyurun hocam.
İlim elde etme yollarına riayet ederek müzakereli ders olmalı. Bunu da bir başka zaman tekrar sorarsanız, gündeme getirirseniz anlatmak isterim. İlim elde etme yolları, fakirin tespitine göre burada da 33 madde var. Tevafuk etti. Zikrin manaları da 33 oldu. İlim elde etme yolları da 33 tane.
Evet.
Merak etme gibi, çok meraklı olmayan bir insan derse gelse ne olur, gelmese ne olur?
<laughs> Evet.
Öğrenme merakı yoksa.
Evet.
Mesela iyi dinleyici olmalı, elinde kalem olmalı, not almalı ve böyle böyle 30 kadar, 33 tane madde var ilim elde etme yollarında.
Hı hı.
Onun için müzakereli derse gelecek kimseler aynı insanlar olmalı. Yeni insanlar sonra ilave olabilir. Bir geldi, iki geldi, üçüncü gün yok. Böyle olmamalı. İbadetin en faziletlisi az dahi olsa devamlı olanıdır.
Hı hı.
Olduğu gibi ilim elde etmenin de en faziletlisi az dahi olsa devamlı olanıdır. Temel prensibiyle hareket edilmeli. Herkesin gelebileceği bir saat konulmalı ve daha önce ne okuyacağımız belli olmalı. Hangi kitabı okuyacağız?
Herkes bilmeli yani.
Hangi kitabı okuyacağız veya hangi kitaptan hangi bölümü okuyacağız? Eğer Risale ise bu veya Hoca Efendi'nin kitabı ise veya bir imani kitap, bir tefsir kitabı olabilir, bir hadis kitabı takibi olabilir, bir İslam tarihi kitabı takibi olabilir, bir fıkıh takibi olabilir, bir ahlak kitabı olabilir.
Hı hı.
Bunlar aynı zamanda saydıklarım İslam ilminin 6 tane ana bölümüdür bu.
Hı hı.
İslami ilimlerin ana bölümleri elzemden lüzuma doğru giden bir takip yapılmalı.
Evet hocam.
En elzem imani mevzulardır. Allah'ın zat, sıfat, esması mesela imanla alakalı. Hangi kitabı, hangi bölümü takip edeceksek bunlar belli olmalı. Herkes bilmeli ve insanlar müzakereli derse gelmeden önce o yerleri bir okumalı, araştırmalı. Orasını anlamak için farklı kitaplara bakarak kendisini zorlamalı, çalışmalı. Herkes öyle yapmalı.
Peki mesela sizin şu anda YouTube kanalınızda yer alan sohbetlerden bazılarını Bu müzakereli ders statüsüne koyabilir miyiz hocam? Mesela şu anda ben bakıyorum, en son tefsir dersleriniz var. Nisa suresi 77 ile 79. ayetleri ve benim gördüğüm kadarıyla da videolarda hemen hemen aynı isimleri, özür diliyorum, aynı görüntüleri ve aynı sesleri de duyuyorum. Bu müzakereli derse giriyor mu?
Müzakereli derse girmiyor. Takrir deniyor buna. İlimde takrir.
Hı hı.
Yani bir hoca anlatıyor, diğerleri dinliyor.
Anladım.
Hadisinde de vardır takrirle hadis dersi vermek. Yani hoca hadisi ifade eder, talebeler yazar veya ezberler.
Hı hı.
Bir kişi anlatıyor, çalışarak geliyor da diğerleri dinliyorsa buna takrirli ders denir.
Evet.
Müzakereli derse gelince herkes çalışarak gelecek ve orada birisi okurken o anlatacak ama diğer insanlar da ne anladıklarını söyleyecekler.
Hı hı.
Yani herkes fikrini beyan edecek. Herkes öğrendiğini, bildiğini orada sunacak. Belki benimki eksikse ben onun bilmesiyle kendimi tamamlayacağım.
Evet.
Veyahut da yanlış biliyorsam tasih etmiş olacağım kaynaklarıyla beraber. Müzakereli ders biraz daha farklı bir şey. Yani o takrirli dersten, sohbetlerden daha farklı bir şeydir.
Anladım.
Benim yaptıklarımın hemen hemen hepsi takrirli ders. Ben anlatıyorum. Ümmette, millette dinliyor onları. Ama kendim çalışarak geliyorum elbette. Mesela o bahsettiğiniz 78'den kaçıncı ayete kadar ki öyle bir tefsir dersine ben bir hafta çalışıyorum. Günde 2-3 saatimi vererek en az bir 10-15 saat çalışıyorum. 10-15 kadar tefsire bakıyorum. Ama o ders dinleyenler öyle dinlemiyorlar.
Maşallah hocam.
Yani onlar çalışmıyorlar. Onlar geliyor benim anlattığım kadar dinliyorlar.
Evet.
Şimdi bu müzakereli ders, çalışmalı ders de diyebileceğimiz bu derse gelenlerin içinde bir tanesi daha fazla bilen olursa o daha iyi olur. Herkes aynı seviyede ilim sahibi değil. Biraz daha fazla biliyor bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü o zaman hem disiplin sağlanır, hem onun koordinesi içerisinde kim okuyacak, ne kadar okuyacak belli olur. Hem de o daha fazla bilgileriyle onları yönlendirebilir. Onun için müzakereli ders biraz daha farklı. Dersin başlama saati belli olmalı, belli bir süre sürmeli. Belki bir ikinci bölüm 2-45 dakikalık, 2-40 dakikalık dersler halinde olabilir. Onun için müzakereli ders şu demektir bir manasıyla demin anlattıklarıma ilave olarak meseleyi anlamadan oradan ayrılmayacak. Hangi mevzuyu müzakere ediyorsa, hangi bölümünü müzakere ediyorsa onu anlamadan, kavramadan, belki gereğini yaşamadan ve belki gidip onu başkasına da anlatmadan evine gitmeyecek.
Hı hı.
Yani müzakereli ders sahabe-i kiram döneminde böyle yapılırdı. Başka bir deyişle Efendimiz Aleyhisselam mescitte ister kendisine vahyolnan ayetleri okuduğunda veyahut da sohbet yaptığında, sünnet diyelim bunlar hadisler, sahabe-i kiramın şöyle bir adeti vardı. Eğer Peygamber Efendimizin sözü olursa hadis diyoruz, usulden bir cümle söyleyeyim. Eğer sahabi değerlendirmesi olursa buna eser denir. Bir eserde sahabi şöyle dendi deyince sahabe-i kiramın bakış açısına göre değerlendirdiği cümlelere eser denir. Yani eser burada kitap manasında değil. Bu usulde bir tabirdir.
Anladım.
Şimdi bir eserde sahabi diyor ki Efendimiz Aleyhisselam anlatacaklarını anlatınca hücresine, odasına çekilirdi. Biz ise mescitte öbek öbek otururduk. Onlar kişilik gruplar halinde. Az önce Efendimiz Aleyhisselam'ın anlattığı şeylerin müzakeresini yapardık. Onları ezberlerdik. Üç şey. Bir, onları ezberlemeden, anlamadan yani. İki, gereğine göre amel etmeden. Üç, bir de götürüp onları başkalarına anlatmadan gidip yatmazdık. Ve buna müminlik derdik. Aksine diyor münafıklar nazarıyla bakardık. Demek ki müzakereli ders yapanlar öyle bir bilgi hammalı olmak için değil. Çünkü ilim elde etmenin de bir hedefi vardır.
Evet.
İlim elde etmenin ana hedefi rüşt ufkuna ulaşmaktır. Maddeten ve manen kemalatı yakalamaktır. Allah rızasını elde etmek noktasıdır. Binaenaleyh ilim elde edecek müzakereli derslerle bilgi hammalı olmak için değil. Sorarlarsa başkalarına anlatırım, bilgimi satarım diye değil. Kendi eksikliğimizi, kendi noksanlıklarımızı görmek, telafi etmek, daha mükemmel yaşamak, daha ahlaklı olmak, ne öğreniyorsak ve onların gereği olan ibadetleri toplum hayatına bakan yönleri varsa eda etmek, başkalarına anlatmak için müzakereli dersin ferde getirdiği mükellefiyetler vardır. Sahabe-i kiramla da bağlantı kurarak meseleyi biraz daha anlaşılır hale istedim.
Allah razı olsun.
Burada birkaç madde daha ilave etmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Meseleye bütünlük kazandırmalıyım. <coughs> Eğer orada daha iyi bilen bir hoca da olsun dedik müzakerede. Bütün bunlarla mesele öyle bir noktaya geldi ki o da bilmiyor, biz de öğrenmedik ama yeni yeni orada mevzular çıktı. Artık şimdi ilme ulaşmak kolay. Eskiden 500 senede ulaşılan ilme, estağfurullah, 500 günde ulaşılan ilme şimdi 5 dakikada ulaşılıyor.
Evet.
İnternete bakacağız. Bu mevzuda anlatan insanlar var, sohbetler var, onlara bakacağız. Eskiden benim kütüphanem böyle bir odanın dört duvarı dolu. Belki kütüphanemi görmüşsünüzdür sizler. Burada ise bütün o kitapların hepsini bir tane büyük flash bellekte topladım. Yani ben de şimdi bir flash bellek var kütüphane içinde.
Hı hı.
70 tane Arapça kaynak kitap var içerisinde. Belki ondan daha fazla tefsirler, sahip hadis kaynakları var. Artık bilgiye ulaşmak kolay. Ve o kolaylığı da değerlendirerek o derste, o müzakereli grup dersinde, çalışmalı derste o kaynaklara da ulaş, not alarak kalem kullanmak çok önemlidir.
Evet hocam.
İyi dinleyici olmak çok önemlidir. Orada zamanı israf etmemek çok önemlidir. Hem akli hem de feyiz almaya dönük olmalıdır. Bunlar da kısaca anlatmam lazım gelen noktalardır.
Evet hocam.
Evet, ilim elde etme yollarına riayet edilmesi üstünde durdum. Öğrendiklerimizi yaşama aşkı olmalı, onun üstünde de durdum. Müzakerenin belli bir süresi olabilir, onun üstünde de durdum. Çok daha önemli bir cümle söyleyeceğim. Müzakere yaparken ilimde, ilim elde etmede hakperest olmalıyız. Hakperest ne demek? Ben şöyle dedim, bu böyledir değil. Benim bildiklerimi, benim anlattıklarımı dayatma olmamalı müzakereli derste.
Hı hı.
Doğruyu beraberce en isabetlisini, en doğrusunu bulmaya çalışmalıyız. Onun için benim anlattıklarımın hataya ihtimali vardır. Hatalı gibi anlatılan şeylerin de doğruya ihtimali vardır anlayışı içerisindeki İmam-ı Azam Hazretleri böyle hareket etmiş.
Hı hı.
1000 tane fetvasından dönmüş sonra. Hem de talebelerinin verdiği fetvaya dönmüş. Onun için zaten İmam-ı Azam olmuş. Orada en doğruyu bulma gayreti içerisinde olmalıyız.
Evet.
Dikte etme değil yani. Birilerinin telkini değil, beraberce en doğruyu bulma gayreti içerisinde olmalıyız. Ve bu uzun süre devam etmeli.
Evet.
İslami, şunu da ilave edeceğim, eserlerin, İslami ilimlerin her sahasıyla alakalı da belli bir malumat sahibi olma gayretiyle hareket etmeliyiz. İmanla alakalı kitaplar, Risale-i Nurlar buna yeter. Risale-i Nurların birbirleriyle şerhi, Hoca Efendi'nin kitaplarıyla şerhi beraber okumak lazım. Bir başka zaman zat halinizle notunuzu alın da Risaleleri okuma ve anlama yollarıyla alakalı müstakil bir sohbet yapalım. Bir akşamımızı buna verelim arzularım. Onun dışında İşte Risale imani mevzuları okurken bir kelam kitabı ile beraber okumak lazım. Eski kelamcılar bunları sistemleştirmişler.
Evet hocam.
Ve metot, maddeler haline getirmişler. Mesela Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi'nin Muvazzah İlmi Kelamı, açıklamalı ilmi kelam diye biraz da sadeleştirmişler. Onu da okumak lazım. Yani eski kelamcıların sistematiği üzerinde meseleyi ele alıp imani mevzular. Bize sonra ne lazım? Fıkıh lazım. Taharet, namaz, oruç, onların ahkamı yani. Talak, nikah, ticaret yapıyorsa ticaret hukuku, hayatta lazım bunlar.
Evet.
Bunları öğrenmek lazım. Sonra işte hadis okuyabiliriz. Ahlak kitabı okuyabiliriz. Tasavvuf kitabı okuyabiliriz. İslam tarihi okuyabiliriz. Hadis şerhlerinden okuyabiliriz. Yani böyle İslami ilimlerin farklı 5-6 ana cephesinden birer tane temel kitap bitirecek olursak ki bunda çok ciddi olmalıyız.
Hı hı.
Yani ilim öğrenmek birilerine farz da diğerlerine öğrenirse sevap, öğrenmezse de bir şey yok. Öyle değil yani. Daha önceki haftalarda bunu anlatmıştık. İlim bahsini beraberce ele almıştık ya. Oradan İmam Gazali'nin bir cümlesini söylemiştim hatırlarsanız. Herkes mükellef olduğu amelin ilmini bilmek ile de mükelleftir.
Evet. Mükelleftir.
Farz olan nispette ilim sahibi oluncaya kadar nasıl böyle ticaret yapmak için Çince kursuna gidiyoruz?
Hı hı.
Nasıl oturum almak için Almanca, Fransızca öğreniyoruz? Dünyamızı, ahiretimizi kazanmak aşağıda olan hususlar değildir. Bu hususları şey yapmak için de haftada bir iki sistemli bir sene, 5 sene, belki 10 sene ilim meclislerinden ayrılmamak lazım.
Evet.
Bu mevzuda son cümlemi söylüyorum. İlim meclislerinde otururken de cennet bahçesinde oturuyor gibi zevkle, şevkle oturmak lazım. Ah şu işler bitse de bir gitsem ya yoruldum filan, öyle bir gevşekliğe de düşmemek lazım. Müzakereli ders çok önemli. Keşke haftada bir normal sohbete, haftada bir akşamda müzakereli bir derse, çalışmalı derse bütün atılabilse, insan öğrendik sıra ilim aşkı artacaktır. Bir şey bilmediği için öğrenme lüzumu duymuyor yani.
Doğal olarak.
Öğrendik sıra iştahı artacak. Ne kadar öğrense, deryaları yutsa, yahu ben hiçbir şey bilmiyormuşum ufkuna gelecektir. Cahil adam çok şey bildiğini zanneder. Alim adam da hiçbir şey bilmediğini fark eder.
Evet. Hocam,
İnsanlar günümüzde kitap okumuyorlarsa kendilerini bu genel ölçüyle tartmalı yani.
evet. İnşallah dinlerler de ondan sonra kararlarını verirler.